Benim de günahım var, bitirdiler halim yaman.
Muradına erdin mi?
Arkadaşlar merhaba, yeni videoyla karşınızdayız. Bu videoda parçalama serimizin diğer bölümünde bu sefer monitör parçalıyor. Oyunumuzu bilmeyen varsa hemen anlatayım. Hep bu anlattı. Ağzı yoruldu, boğazı şişmiş, ağzının içi yara, götte mayasın, neler neler var. Duvarda gördüğünüz eşyaları top karıştırarak çekiyoruz sırayla. Bir Tugay bir ben. Çıkan eşyayla tek bir atış hakkımız var ve burada kaç tane parçalayacağız ona bakıyoruz. En çok parçalayan kaybedeni arkadan...
Oldu mu gidiş?
Olmadıysa bir daha yap kardeşim, beğenmiyorsan.
Oldu mu yazın yoruma. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu serinin değerli eşyalı olanını istiyorsanız değerli yazın. İsteyenleri görelim yorumda.
Aynen. Bu arada biz o seriyi bıraktıydık.
O zaman ilk bölüm başlıyor. Arkadaşlar bu sefer parçalayacağımız eşyalar.
Biz o seriyi bıraktıydık. Çok like iste manyak.
Evet, 100 bin oldu.
Bıraktıydık.
100 bin bir anda düşündük biz bunu 100 yaptık.
100 bin tabi. Evet, evet.
Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 10 tane falan, kaç tane?
7.
7 tane monitörümüz var ve çok monitörümüz de orada daha. Yani devamı gelecek. Şimdi ilk topu sen çek ya.
Ben mi çekeyim lan?
Ha, direkt çek.
İlk ben mi başlayayım?
Ha, evet.
Lan bu kadar düşünceli. Yemin et. İnanamıyorum lan şu anda. Ne çekiyorum benim çekiyorum, inanmıyorum.
Deniz ilk topu seçiyor. Bakalım ne gelecek. Zıpkınla başlarsa artık söverim yani. Ne geldi?
3 kiloluk top.
3 kiloluk top geldi arkadaşlar ilk turdan.
Bu arada top dediğine bakma.
Bu arada kim ne kazanıyor bu videoda onu bir söyleyeyim. En çok monitörü parçalayan kişi
Monitörlerin hurdasını alıp hurdacıya satıyor, parayı da yiyor. Daha büyük bir şey miydi?
daha büyük oğlum.
Ne?
İşte bu arada durun, izlenmeler düştü.
Sefayı ver.
Kimse de kanala abone olmuyor Deniz.
Abo.
Evet.
Abo.
3.1 diye millet yani o rakamı yan yana görünce abone olmuyor artık.
31'den dolayı.
Evet.
Arkadaşlar o zaman bu videonun ödülü ne olsun biliyor musun?
Sen bir istesin ya like. Abone istesin.
Arkadaşlar lütfen bu cenabetlikten dolayı büyük ihtimal like az geliyor. Bir şey diyeyim mi?
Abone ol. Abone ol. Devam edelim. Evet, 3 kiloluk topumuzu Deniz Toma arıyor ama karşımda şu an 130 kiloluk bir top geliyor.
Ya bu espriyi bu serinin her bölümünde yaptın, Allah belanı versin ya.
Ama ne yapayım arkadaşlar, görünce dayanamıyorum.
Sekmez o 3 kilo oğlum.
Oh! Deniz Toma geliyor. İlk atışta bakalım kaç tane parçalayacak ve bu arada şanslı bir eşyayla başladı arkadaşlar.
Uy bak üstünde cam kalmış hep.
Evet, diğer videoda hatırlarsınız camları biliyorsunuz neler olduğunu.
Allah'ım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Deniz geliyor.
Aa! Aa!
I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my.
Ya doğru, doğru.
Kırıldı.
Bunun için kaliteli bir şey lazım.
Evet.
Bu deviriyor, bunlar sağlam.
Arkadaşlar puan kazanmak için sadece ve sadece camı patlatması gerekiyor. Oğlum bu monitörler de bayağı ağırmış ha.
Oğlum ağır ağır eski.
Evet. Sıra bende. Seçiyorum. Allah'ım zıpkın gelmesi yok mu bir anda?
Gene gelirse zaten küçük helyum tüpü.
Küçük helyum tüpü ağır ve demir. Onu paramparça edecek.
Demir ey ya Allah kahretsin.
İnanamıyorum.
Ya.
Oy oy oy.
My drink on tonight, I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my drink on tonight, I'ma get loose, get wild. If you're not in
Bir dakika, bir tane kırıldı. Ben saymam.
Hemen bakıyoruz arkadaşlar.
Ben saymam.
Hemen bakıyoruz. GG is coming.
Bakın bir, bunun ekran.
Bu gitti. Bu gitti bak arkadaşlar şuraya.
O gitti.
Bu arada monitörler öyle bir sağlanmış ki yani kırılmıyor abi. Bak şurası çatlamış komple.
Aa, bunun da ekranı çatlamış gibi lan.
Aynen.
Sağ tarafı bak.
Arkadaşlar bu da ötekinden bir farkı yok. Ekranı kırılmış bunun da. Denizciğim bunu sayıyor muyuz?
Ayağım zaten kırılmış kanka.
2. 2-0 yeniyorum şu anda. Burada arkadaşlar kullandığımız eşyalar tamamen hiç çalışmayan bir eşya. Şu an şey diyorsunuzdur yani.
İsraf etmiyoruz burada.
Ulan biz bir tane monitör bulamıyoruz filan. Bu monitörlerin hepsi hurdacıdan alındı değil mi? Evet Deniz seçiyor. Bakalım Deniz'e nasıl bir eşya geliyor.
Büyük balta.
Ananı avradını.
Büyük olan bu oluyor değil mi? Turuncu oluyor herhalde.
Vallahi büyük balta geldi.
Bunun boyu daha büyük bu oluyor değil mi?
Muradına erdin.
Erdin mi?
Deniz geliyor. Deniz bakalım. Elimdeki eşya çok büyük. Oo.
Ay!
Oha kırılmamış. Kırılmamış. Tamam o kırıldı. En başta vurduğum kırık olan malzemeyi kıramayıp da şaka bir yana bunu nasıl kırdın çok merak ediyorum.
Allah Allah, ortadakini kırmış mı?
Arkadaşlar durum 2-1 oldu.
Bu arada ekran kırılıyor da siyah olduğu için size görünmüyor. Bak odaklayabilirse örümcek ağı gibi bak paramparça.
Oh, pat diye atıyorum böyle saplanıyor düşünsene ne yaparsın?
Ha? Video 100 bin like gelirse saplatırım.
Böyle sap. He?
100 bin like'a saplatırım.
100.000 like'a saplatırım dedi.
Baltayı değil ama. <laughs>
Ve sıra bende. Ben şöyle bir zıpkın düşünüyorum ama
Ya sana bu kutuda zıpkın çıkarsa bana daha hiç çıkmadı.
hep zıpkın diyorum. Zıpkın gelirse artık.
Maviler! <laughs> Ah! Oh! Nerede?
Arkadaşlar bana mavi nerf geldi. Bakalım mavi nerf.
Ne kadar?
Düşünsene şimdi paramparça yapıyor hepsini.
Saçmalama ya.
Muradına erdin mi?
Bu aşkta zararım var benim.
Lan oğlum. Kim bu mahallede bir daha uyuşturucu satar? Kim Osman Yavşan?
Arkadaşlar Nerf'te yani olacak bir iş değil. Ha Nerf'ü böyle vur derseniz vurayım. Bana Nerf çıkmadı mı kardeşim, istediğimi yapabilirim değil mi?
Yani sen mi? Tabii yap hadi.
Ama büyüyünce Ayaz oynasın diye. Ayaz oynasın diye ellemeyeceğim. Sıradaki turumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki turda Deniz Tombiş'e neler gelecek inanamıyorum.
Ya Allah kahretsin.
Turuncu Nerf geldi. Gülme komşuna gelir başına.
O kadar dalga geçtik ya. Allah kahretsin. Sana onları biz çöpün arasına topladık ya, kaybolmuş o toplar.
Benim ne günahım var. <laughs> Olmadı işte, ben yapamadım.
Nasıl?
Sık.
Nasıl?
Ya bana ne diyecek şimdi, mal mısın?
Bu böyle bence. Nasıl ya?
Arkadaşlar sıradaki malzememiz geliyor. Zıpkın geliyor. İnanamıyorum. İşte bu ya abi. Sen neredesin kurban olduğumun yarattığı sağa sola fırlattı. Seni seviyorum. Arkadaşlar bu zıpkının artık benimle bir alıp veremediği var. Yani zıpkın diyor ki babacığım beni al diyor.
Zehir zıpkın olsun.
Oh, zıpkın geldi yine, bakalım zıpkın monitörü ne yapacak?
Tugay abi, ömrüm boyunca arkamda olur musun?
Her zaman Sefa, her an. Ne oldu ki?
Mezarlarımız yan yana olsa sen sırtımda dönüyorsun.
Evet arkadaşlar geldik herkesin en çok merak ettiği eşyaya, zıpkını. Hepiniz çok merak ediyorsunuz çünkü diğer oyunlarda, diğer bölümlerde daha doğrusu zıpkının neler yaptığını hepimiz gördük. Hemen ekranlarımıza VTR olarak gelsin. Hazır mıyız? Oy! Bir tanesi gitti abi.
Bence iki tane gitti.
Bir tane arkaya da gelmemiş. Arkadaşlar monitörler.
Ya.
Abi monitör ciddi anlamda çok sağlam.
Kaliteli bir şey bir arada.
Arkadaşlar ben 3-1 öndeyim bu arada. Bir tane daha deneme atışı yapacağım ama acaba belki demire denk geldi, ondan dolayı geçmedi. Bir tane daha deneme atışı yapacağım öyle sadece.
Ya da bunu çıkaralım. Bu farklı bir monitör. Ondan mı?
Oy! Buradan çıktı bu arada.
İşte diğeri büyük ya bunlar.
Hayır canım, büyük olduğundan değil, ben tam sıkılacak yerine sıktım.
Hayır hayır. Onu demiyorum.
Bu arada monitörün içerisinde neler varmış merak edenler şimdi bakıyorum.
Arkadaki.
Bunun içerisinden her şeyi almışlar abi. Monitörün içerisinde böyle bir sistem var.
Yok almamışlar bence.
Yalnız abi ekran, bak şu an bu ekran kadar monitörler satılıyor.
Evet.
Yani bu eski olduğundan dolayı arkadaşlar.
Bundan da ince hatta benimki.
Bak bak buraya kadar delmiş, bak şurayı çek.
Oğlum bayağı sağlam lan.
Çok sağlam kanka. Bu monitörlerle bir dahaki videoda ne yapalım? Oy! Monitörün üzerine lav dökelim.
Aa.
VS monitör yazın abi. Sadece oğlum düşünsene ekran patlıyor böyle.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah. Evet, Deniz'in elinde. Bu arada buna hafif deyip geçme. Bunun da güzel bir anını yakalayabilirsen direkt attığın kırar yani.
Böyle.
Evet, Deniz'den.
Aa dur bak. Ya oğlum bak bir, dur bir de. Bu kırılmış ya.
O zaman sıra bende. Bakalım daha bir sürü eşya var arkadaşlar. Balta var.
O şu büyük helyum tüpü gelirse.
Bakalım bana ne geliyor. Küçük balta geldi.
Ya balta var diyor, balta geliyor, zıplın gelsin diyor, zıplın geliyor. Lan bu çocuk okunmuş. Götüne bal sürmüş 3 kilo. Peteğinden. Ah. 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 <laughs>
Merdiven attı, kamışa takıldı. <laughs> Merdiveni diyorum.
Arkadaşlar size çok taşaklı olduğumu söylemiş miydim?
Sandalyeye attı, merdivene takıldı.
Ayağı yamuldu lan.
Görüyorsunuz koca malıyla resmen burayı, yani demiri kaynaktan koparmış arkadaşlar.
Nereye gerek oynatayım bunu ben.
Birinciyi aldık bu arada.
İkinciyi de aldım bu arada bence.
Ha, yok birinci. Aa bir dakika, ikinci. Yok lan, ikincide bir şey yok. Bu videoda, daha doğrusu bu attığımız serinin hepsinde şey yazmışsınız. Torun çekici nerede? Bir kere de torun çekicini fırlatın vesaire diye. Artık Deniz yenilgiyi kazandı yani, kaybetti şimdi, Allah var. 3-1 daha biliyorsunuz, bir de çok şey. Bu arada bunu harbiden nasıl fırlatacağız biz?
Ben bir deneyeyim mi?
Dene bakayım.
Tuna nasıl atıyor böyle?
Tuna.
Tuna keseri kaldırır gibi kaldırır.
<laughs> Tuna bunu keser. Arkadaşlar Tuna bunu keser gibi kullanıyor. Böyle atıyor.
Şey diyor, acaba ATV'yi kaldırabilir mi diyor. Baktım böyle. Allah Allah diyor, kaldırıyor tek.
<laughs> Oh. Oo, hoş geldin yürüyen cinsellik. Onu senin <laughs> böyle kaldım, monitörü buraya getir.
He?
Monitörü buraya getir, aşağı koy.
He, tamam.
Böyle kaldım, çabuk. Getir, at beni yere at. Arkadaşlar izleyin. Oy, baksana ne yapıyor.
Bu yapmasını da ben mi yaptım?
Arkadaşlar sabahtan beri sadece bir delik bile açamadığımız monitörü tek attı. At onu da. Ah! Oy baksana oğlum.
Oğlum paramparça ettin lan.
Paramparça ediyor.
Ne yapıyorsun geri zekalı?
Bunun içinde resmen A4 kağıdı gibi şeyler var, dalga dalga. Aa, Deniz.
Aa.
Aa Deniz, Deniz'i buradan çeksene.
Aa. Ayna ayna hadi söyle benden.
Deniz'i buradan çeksene. Dur, nereden? Şuradan çek. Aha, Deniz çekebiliyor mu?
Oo Deniz görünmez yapıyor seni, yoksun.
Yalan atma.
Oha! Vallahi.
Bakayım.
Geç bana. Ben yokum bak. Görüyor musun? Ben yokum.
Çünkü hadi beni bulun. Çünkü önüne bir şey koyuyorsun. Kafanı alıp şu tarafa getiriyor.
Hayır, yine gösteriyor beni ama ben farklı bir yerdeyim.
Bakayım.
Arkadaşlar Deniz'e bak. Oha Deniz 3 boyutlu oldun. Allah çarpsın 3 boyutlu oldun şu an. <laughs> Deniz 3 boyutlu oldu bak. Gel gel yakına çek. Şuradan çeksene. Buruna bak.
Adam bakınca kafan sağda sol. Aa. Buradan bakınca burnun yok.
Artistliklere bak. Artistliği gördün mü?
Artist'e bak, Tuna Tuna diye öyle.
Bak. Öyle kaldır ama. Aynen. Böyle. Hiç bozma.
Bir dakika bekle.
Bir dakika kaldırdım. Tut bakalım.
Aynen öyle artist yaptı gibi.
Süre tutuyoruz. Pes edene kadar bırakma ama. Tamam mı? Bir dibine gelene kadar bırakma. Yavaştan Sefa renk değişimine başladı arkadaşlar. Bu keleman gibi olmaya başladı. Ne oldu?
Kaç dakika oldu Emre? <laughs> 15 saniye.
<laughs> 10 saniye oldu. Bununla parçalayabilir misin lan? Ben parçalarım. Ben de yumruklayacağım. Vur.
Ya bir adam yumruk vururken korkar mı ya?
Ne oldu?
Çok acıtıyor.
Vallahi.
Şimdi kemik gidiyorum.
Of. Eskisinden daha iyi olmuş. Oha, çerçevesi burada kaldı. Videomuz buraya kadardı. Bu videoda ben monitörlerden daha böyle hani vurunca patlar falan diye şey yapıyordum.
Ama biz hep patlayan, cam patlıyordu mu?
Eski tip bir monitör olduğundan dolayı arkadaşlar patlamadı yani.
Yeni tipte böyle olur. Bu cam yayılan cam değil, sulu cam. Altı böyle hani su oluyor ya.
Arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız Love vs monitörü merak edenler, ondan sonra değerli eşyalarımızı koyduğumuz videoyu merak edenler güzel bir like atarsa sevinirim. Gelsin yazarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri, cansınız. Bay bay.